Marmara'da yağmurun ardından sıcaklık düştü. Sonbahar kendisini hissettirmeye başladı. Kastamonu ve Bartın'da ise sağanak sele dönüştü. Kastamonu'da bir kafeyi su bastı. İki müşteri son anda kurtuldu.
Bir anda geldi, kafenin duvarını patlattı. İki müşteri boğulmaktan son anda kurtuldu.
Duvar patlıyor. İçeriye aniden sular doluyor. İki tane müşterimiz tuvaletlerin olduğu kısımdan depoya suyun altında geliyorlar. Hastaneye götürdük.
400 ev ve iş yerini su basan Kastamonu'da hem sağanak hem dolu hem fırtına etkili oldu. Şiddetli rüzgar bir binanın çatısını uçurdu. Çatıdan kopan parçalar park halindeki otomobilin üzerine düştü. Araçtaki 3 kişi yaralandı. Yağış sırasında bir AVM'nin tavanında da çökme oldu. Bir kişi yaralandı. En çarpıcı görüntü güvenlik kameralarına yansıdı. Kafedeki iki genç az kalsın boğuluyordu. Bodrum kattaki lavabodan çıkarken su öyle bir geldi ki ne olduğunu bile anlayamadılar.
Tuvaletten çıktığımız anda büyük bir sesle duvar üstümüze doğru yıkıldı. Arkadaşımla beraber çok ciddi hasarlar aldık aşağıda. Yüzerek kendimizi yukarı attık.
Suyun altında bulduk kendimizi aniden.
Bartın'da ise şiddetli yağış sebebiyle yamaçlardan akan su taşkınlara neden oldu. Bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Ulus ilçesine bağlı Sarnıç köyünde yol çöktü. Bir ahırdaki büyükbaş hayvanlar çevredekiler tarafından kurtarıldı. Araçlarında mahsur kalanların yardımına AFAD ve itfaiye yetişti. Zonguldak ve Düzce'de ise hortum oluştu. Denizde oluşan hortumlar kısa sürede etkisini kaybetti.